Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soğuk kahve yapıyoruz. Acaba nasıl? Hemen size öğretiyorum. Malzemelerimiz iki tane bardak. Bardakları da isterseniz pipet olabilir ve süt ve onları tabii karıştırmak için blender ve kahve, sonra buz ve şeker. üç yüz milim süt. üç yüz milim süt. Bir tatlı kaşığı granül kahve. Bir ve iki. Şimdi arkadaşlar şeker. Şimdi iki kaşık şeker. Şimdi buz. Bir ve iki. Şimdi Şimdi karıştıracağız arkadaşlar. O yüzden annem, annemden yardım alacağım ama siz orayı tabii ki görmeyeceksiniz. Arkadaşlar görüntülü olacak birazcık ama kusura bakmayın. Hadi. Şimdi kahveleri bardağa döküyoruz. Arkadaşlar şimdi bardaklar hazır. Şimdi içlerine buz ekleyeceğiz. Şimdi kahveyi tadım zamanı. Çok güzel olmuş. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Bay bay. Takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.